Benim ismim Yusuf, soy ismim Budak. Lojistik Yönetimi Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Lojistik Bilgi Topluluğu Başkan Yardımcısıyım. Lojistik Yönetimi Bölümü öğrencileri olarak burada olmaktan, 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde burada olmaktan gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Hepimiz için değerli bir etkinlikti. Burada ağaç diktik. Ülkemizi yeşertmeye çalışıyoruz. Bizim için burada amacımız zaten kendimiz lojistik okuduğumuz için yeşillendirmek, etrafı sıfır atık projesi gibi bir etkinlik olmasını istiyorduk. Zaten bunu da gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ama gerçekten biz de iletişim halinde oldukları için teşekkür ederiz. Bize de sağladıkları destekler için de ayrı ayrı teşekkür ederiz hepsine.
Adım Kadir, soyadım Ceyhan. Uygulama Bilimler Fakültesi Lojistik Yönetimi 4. sınıf öğrencisiyim. İlk önce bu etkinliğimizin amacı biz lojistikçiler olarak çok fazla emisyon gazı salgıladığımız için biraz doğaya katkımız olsun istediğimiz için ilk başta bir bisikletle fakültemizi turladık. Ondan sonra dikme alanına gelip ağaçlarımızı diktik. Belediye sağ olsun bize Birçok kaynağı sağladığı için.
Merhaba, ben Tuğba Köroğlu. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde Lojistik Yönetimi okuyorum. Öncelikle bisiklet sürerek ağaç dikme alanına geldik. Burada arkadaşlarımızla birlikte ağaçlarımızı diktik ve doğaya bir katkımız olduğu için, bir parça ağaç dikebildiğimiz için çok mutluyuz. Bu etkinliği düzenlediği için belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, ben Sultan Kıyak, Lojistik Bilgi Topluluğu Başkanıyım. Asıl amacımız sürdürülebilir bir dünya, sürdürülebilir bir hayat. Bu iki etkinliği belediye başkanlarımızın sayesinde bir araya getirip çok güzel bir etkinlik sağladık. Arkadaşlarımıza bu farkındalığı yarattık. Çok mutluyuz bu konuda. Ayrıyeten yaptığımız etkinlikte arkadaşlara ağaçların önemini doğayla kavuşturarak ellerini toprağa değdirdik. Hani o toprağa değdirmenin hissini yaşattık. Çok teşekkür ediyorum. Bizimle ilgilendiği için süreç boyunca hiçbir arkadaşımız bizimle ilgilenmekten kaçınmadılar. Asla geri çevirmediler. Çok teşekkür ediyoruz.